Evet ya, öyle ya. Şimdi tencereye bir su koyarız. Ee, işte ateşin üstüne koyduğumuz zaman belli bir süre sonra buradaki sıcaklık yükselir, yükselir ve su sonunda kaynar. E, peki denizlerde neden böyle bir şey olmuyor? Çünkü denizlerde sıcaklık dibe taşınıyor arkadaşlar. Denizlerin şöyle bir sistematiği var. E, bu bütün sular için aslında geçerli. Denizler üzerinden ben anlatmış olayım. Evet, böyle bir deniz bölümü olsun. Şuradan örnek verelim. Şimdi üstten güneş ışığı geliyor. Güneş ışığı öncelikle, öncelikle on metrelik üst kısmı ısıtıyor şurayı. on metre saydam bir ortam olduğu için bu karalarda bir metredir en fazla. Hatta yarım metredir çoğu yerde. Hani ben biraz daha arttırdım. En fazla bir metredir. Ama denizlerde bu on metredir. Çünkü saydam ortam. Ee, ama, ama bununla kalmıyor. Denizlerde ısınan, yukarıda ısınan e, su tuzlulaşıyor. Çünkü buharlaşma var. Buharlaşma suyun tuzlulaşmasına neden oluyor. Tuzlulaşan su ağırlaşıyor. Ağırlaşan su dibe çöküyor. Dibe çökünce ne oluyor? Şöyle iki yüz metre, bunun da gittiği derinlik iki yüz metredir. iki yüz metre derine kadar iniyor bu. Ve oradan yeni soğuk suyu yukarıya gönderiyor. Her giden, alta her giden su, tuzlu su yukarıya kendi yerine soğuk suyu gönderiyor. Ve az önce ısınan üstteki su tekrar alttan gelen soğuk suyu ısıtmak için tekrar e, ısınma sürecine başlıyor. Ve bu döngü devam ediyor, gidiyor, hiç bitmiyor. Denizlerde çünkü böyle bir e, dikey akıntı sistemi de var. Dolayısıyla ısıtılan su her zaman aynı su değildir. Aynı su olsa sıcaklık çok yüksek değerlere çıkabilir. Belki de kaynayabilir. Ama böyle bir şey işte bu akıntılardan dolayı olamıyor. Zaten e, bir suyun özgül ısısı e, sıfır, e, bir kaloridir. Toprağın özgül ısısı ise sıfır nokta altı kaloridir. Yani toprağı ısıtmak daha kolaydır. Suyu ısıtmak daha zordur. Yani maddenin yapısı gereği zaten suda böyle bir güçlük vardır. Bunun üstüne bir de bu akıntılar eklenince denizin e, sıcaklığı hiçbir zaman maksimum düzeye ulaşmaz.